Rüyada mide görmek. Kişinin rüyada mide görmesi, ömür, rızık ve maişet gibi şeylere işaretle yorumlanmıştır. Bir kimsenin rüyada midesinin sağlam ve kuvvetli olduğunu görmesi, rüya sahibinin ömrünün uzun olduğuna ve hayırlı, sağlıklı bir yaşam süreceğine işarettir şeklinde yorumlanmıştır. Şayet rüyada gördüğü midesi sağlam ve kuvvetli değilse, o zaman yorum bunun tersine işaretle tabir ve yorumlanır demişlerdir. Bir kimsenin rüyada midesinin boş olduğunu görmesi, rüya sahibinin üzüntü ve kederden kurtulacağına, rahata kavuşacağına ve hastalığı varsa ondan kurtulup iyileşeceğine işarettir denmiştir. Cafer-i Sadık radıyallahu anh'ın yorumuna göre kişinin rüyada mide görmesi şu cihetten biriyle yorumlanır demiştir. Rızka, ömre, sağlık ve sıhhate, hayra ermeye, evlada nail olmaya, mal ve mülke kavuşmaya işaretle yorumlanır.